Değerli Dizi Yıldızları kanalımın izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel romantik aşk dolu kareleri siz değerli izleyicilerim için topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederiz sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Bu tarz videolarımızın devamını izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Güle güle değerli izleyicilerimiz. Hoşça kalınız.